Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Sizi çok seviyorum. Şimdi arkadaşlarımdayım, size oda göstereceğim. Bakın şey Tuğba ablamın odasını göstereceğim size. İlk olarak şeylerden başlayayım. Makyajlarından. Normalde ben böyleyim. Tık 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 du da da du da da du da da tık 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 du du da da du da da du yes. Böyle. Ay çok güzel solu yok mu? Ama ha palat. Çok güzel. Keşke benim de olsa bunlarda. Nasıl sokuyorlar acaba? Neyse. Em, bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla videolar için hmm, yirmi abone gelsin. Bay bay.